Selamlar. Bugün size ikinci videomu göstereceğim. Onu çekiyorum. Bura Gülşehir sınırları içerisinde olan Açıksaray. Yani gerçekte Katpatuka, yani Kapadokya, Güzel Atlar ülkesi burasıdır. Nereden anlayacağız biz bunu peki? Şimdi göstereceğim yerlerde atların bağlama hatırlarından barınaklarına kadar, ahırlarına kadar hepsi var Katpatuka için. Güzel Atlar ülkesine dair yani Göreme'de bunun kadar belge ya da veri yok. Şuradan başlayalım. Şöyle bir ahırımızı dışarıdan bir çekelim. Bura üst tarafı saray, Uriya Teşub'un sarayı, alt tarafı da ahırları. O Kaptatuka'daki güzel atların ahırları. Burayı tekrar bir şöyle aldıktan sonra şimdi yavaş yavaş içine doğru giriyoruz. Bunun haricinde de daha bu ahırlara atların buradaki beslendiği ve barındığı yerlere dair bilgileri ve belgeleri kaydetmeye ve toplamaya devam edeceğiz. Şuralar, buralar at ahırları. Şuradan girdiğimizde ana kapıdan, yani atlar için olan ana kapıdan girdiğimizde biraz içerisi karanlık, bilmiyorum net anlaşılır bir durumu var mı? Mesela solda hatırları göreceğiz. Birazcık karanlıkta net anlaşılmıyor ama şurada bu hatırların bir kısmı şu anda çökmüş, çöküntü durumunda. Bak duvarlarda belli hatırların çöktüğü yerler. Bazı yerlerde bariz şekilde görünüyor ama şimdi şurada da var mesela bir tanesi. Karanlıkta çok anlaşılmıyor. Buralar ve sonraki yerlere geçiyoruz. Yine yan şeylerden bir tanesi burada da var. Bunlar hep şuralar at yemlikleri. Şurada da bakalım bir tane. Mesela burada biraz daha ışıklı. At yemli, at yemlikleri, at bağlama hatırları, at yemlikleri falan gibi yerler var. Bura gerçek Kapadokya'nın Güzel Atlar ülkesinin olduğu yerdir. Biraz daha çevreyi tanıdıktan sonra diğer açıklamalarımı da yapayım ben. Neden buraya Katpatuka ismini kim vermiş, nereden gelmiş? Teşüp ve Epona hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi oradan çıktıktan sonra yavaş yavaş şöyle diğer bölümlere geçiyorum ben. Yine böyle geçerken de etrafı bir de biraz daha kolaçan edip şöyle bir bakalım.
Şu yol karşıdan giden yol Gülşehir Nevşehir yol otobanı. Buralarda kayaların bir kısmı kırılmış, bir kısmı dik duruyor. Fakat buralarda bakımsızlık dolayısıyla büyük çöküntüler olmuş tabii. Taş şeylerde, mağaralarda ya da o günkü taş konaklama yerlerinde diyelim. Şimdi ikinci bir yere doğru gidiyoruz. Kameramız açık, bir de çok güneş var tepede. Dolayısıyla güneş zaman zaman benim görüntümü de bozuyor. Yani görüntünün net olup olmadığını göremiyorum. Yine burada her ne kadar bazı yerler çökmüşse de görebildiğimiz kadar görüntü almaya çalışacağız. Burada yine içeri girdik. Buralar tabii büyük kapılar. Şuradaki olduğu gibi at ahırlar şeyleri var. Yemlikleri. Tabii bu yemlikler orijinalliğini biraz kaybetmiş. Çoğu çökmüş. Bir kısmının böyle şey kısmı kırılmış. Nedir? Yüksek kısmı şey olacak şekildeki olan yemi tutacak önündeki taş kısmı kırılmış. Şuraya geçiyorum ben yine bir. Burada da bir ahır var galiba. Yok, bura kilise. Bura hem dört sütunlu bir kilise. Burada şey yok. Yani sesin ekosundan da anlaşıldığı gibi. Ama şu sütunlardaki bazısı da hala canlı. Bazısı tabii zamana karşı koyamamış, yıpranmış şeyler eski nedir bu? Taşlar bozulmuş fakat çok riskli bir durumda bazısında. Buradan diğerlerine geçiyorum. Ön taraftaki haç işaretine bakılırsa burada binli yıllarda bu şekle dönüştürülmüş. Yani kiliseye dönüştürülmüş bir yer. Zaten kapıdaki bazı şeyler de sonradan değiştirildiği belli. Fakat orijinalinde buralarda da at bağlantı yerleri, at hatılları bulunuyor, yemlik yerleri. Buralar sonradan bir kısmı kiliseye dönüştürülmüş, bir kısmı konut olarak kullanılmış şeyden sonra binli milatın sıfır noktasında konut olarak kullanılan yerler de var. Ben tarihçesini açıklayacağım buraların biraz. Böyle çevreyi bir de kolaçan edelim. Daha sonra tarihçesine geçeceğim. Şuradaki yerleri de göstereyim ben size. Bunlardan burada çok. Tabii hepsini teker teker gezemiyorum. Şimdi karşıyı da göstereceğim ben size.
Şurada da yine altı ahır olarak kullanılan, üstünde kısmen çökmeler olan bir konut var. Bunun ön cephe çökmüş tamamen. Diğerleri kadar, şu karşıdaki kadar net berrak görünmüyor ama buralarında şuradan anlaşılacağı gibi eski bir yerleşim yeri olduğu belli. Ancak bu yerleşim yerleri ilk yapıldığı, yani Hititler ya da Hattiler döneminden kalma değil. Daha sonra bunlar yerleşim yerine geçmiş. Şurada ne var? Bir bakalım. Burada ilginç bir şey var. Burada aşağıya herhalde merdiven vardı. Yani saklanma ya da gizlenme odası ya da kaçış odası gibi bir şey. Buralar bütünüyle düşünüldüğünde tek bir yer. Oradan da alt bölüme geçen bir delik vardı. Şurada da ilginç bir şey yapı var orada. Koca bir kayanın üstünde duruyor sanki. Üstteki koca kütle. Altından kaya parçalansa kütle inecek gibi bir hal almış. Şöyle çektiğimizde de kamerayla aynen görünüyor. Üst taraflar yapı, alt taraflar herhalde ahır olarak kullanılmış. Üst taraflarda da görünüyor. Fakat ilginçlik şuradakinde. Koca kütle sanki o kayanın üstünde duruyor. Buralarda yine öyle. Gelelim kameramı şöyle karşıya alayım. Katpatuka isminin nereden geldiğine, daha sonra da Epona'nın Uriya Teşuv'a getirdiği at hikayelerini. Katpatuka ya da ilk önce at hikayelerini anlatayım ki burada bir güzel atları yetiştirelim ilk önce. Epona güzel atlar kraliçesi demektir. Güzel atlar kraliçesine Epona deniyor yani. Uriya Teşup da 3. Hattuşili'nin oğlu. Epona 3. Hattuşili'nin oğlu Uriya Teşup'a aşık olur. Memleketine, yani buralara Uriya Teşup'u görmeye gelir. Gelirken de bir çift at getirir Uriya Teşup'a. Der ki bu atları iyi besle, büyüt. Bu ülkende der buralar çok müsait at yetiştirileceği için. O zaman da şu ağaçların olduğu yer yukarıda, dün de söyledim ben. Buralar hep Melendiz Dağı ve Hasan Dağı'nın eteklerinden gelen su yollarıdır. Buradan Kızılırmak'a karışır aşağıda. O zamanlar Kızılırmak taşkın akarmış. Yani bu dereler bile suyla dolarmış. Bir de ayrıyeten bu yukarılardan Melendiz ve Hasan Dağı'ndan gelen sular var tabii. Bura demiş Epona çok güzel demiş at yetişir burada. Bir çift at getiriyor. Teşup buna çok seviniyor. Uriya Teşup memnun oluyor. Bir sene sonra şey geliyor tekrar Epona. Atlar tabii birkaç tane yavruluyor fakat atların bir tanesinin Yavrularından birisi ne ata benziyor ne eşeğe benziyor. Bu ne diyor? Bu niye böyle diyor? Benim getirdiğim at nesline benzemiyor. Teşup aslında Teşup açıklamıyor da seyisler diyor ki oradaki at bakıcıları, efendim diyorlar burada bir yanlışlık oldu. Bizim güzel atların olduğu yere diyor bir eşek girmiş, erkek eşek. Atlarla çiftleşmiş ve dolayısıyla bunlar doğmuş diyor. Yani katırları kaçtı diyor. Epona çok sinirleniyor buna tabii. Olur mu böyle şey, ben size diyor at emanet ettim diyor. Geldim katır buldum diyor. Beddua ediyor katırlara da. Allah sizin neslinizi türetmesin. Allah size düz ovada yürümek nasip etmesin. Hep dağlarda taşlarda kalın. Nesliniz türemesin bir daha falan diye beddua edince katırlar buna çok alınıyor tabii. Bizim suçumuz ne diyorlar? Anamız at, babamız eşek. Katırlar bunun üzerine kendilerini dağlara vuruyorlar. Ve katırların nesli o gündür bugündür türemez. Ama burada güzel atlar oluyor tabii, sürekli yürüyor. Üçüncü Hattuşili'den sonraki dönemde herhalde dün anlatmaya çalıştım. Kapadokya Kraliçesi Nissa döneminde 1. Kyrios'un Kapadokya'ya saldıracağı öğrenilir. Bunlar biraz daha şey derek işte gönül alma ya da ellerini çabuk tutma amacıyla Kyrios'a bir çift yine at hediye ederler, gönderirler. Kyrios atları görünce çok hoşuna gider. Aa der, ne güzel atlar. Efendim derler, işte bu aşağıdaki hükümdarın bize hediye ettiği atlar. Kyrios o gece yatar, hiç sesini çıkartmaz. Ertesi gün der ki güzel, güzel atlar ülkesine der savaşa gidiyoruz. Yani verilen hediye atları çok beğenir. Bu atların ülkesine der savaş açalım biz. Savaş açarlar buraya. Tamamen istila eder gider Kyrios. Yani Katpatuka ismi, güzel atlar ismini ilk defa Kyrios diyorlar. Kaptatuka'ya der savaşa gidiyoruz. O günden sonra güzel atlar anlamına gelen buranın adı Kaptatuka ya da Kapadokya olarak kalır. Yani bugünkü anladığımız şekliyle Kaptatuka. Buranın güzel atlar ülkesini şeyden yani belirli bazı şeyleri de var. Bu aşağıda çok büyük bir vadi var. Yani bu vadi şuradan Kızılırmak'a birleşir ve orada binlerce atın rahatça dolaşıp, rahatça beslenip, rahatça su içebileceği alanlar var. Gerçekten bu alanlarda, şuradan biraz daha ineyim aşağı doğru, bu alanlarda atlar kendilerini özgür hissederler ve çok güzel atlar yetişir burada.
Şöyle bakıyorum. Fakat ne çare ki Kiryos'tan sonra burada güzel at yetiştiriciliği pek kalmaz. Şimdilerde sadece adı var. Hikayesi de 3 aşağı 5 yukarı bu şekildedir güzel atlar ülkesinin. Fakat o günden sonraki Hititlerin ya da daha sonraki gelen Kapadokya Krallığı'nın yerleşim bölgeleridir bunlar. Şuradaki peri bacalarını ve taş evleri göstereyim ben size. Dur kameramı biraz yüksek tutayım. Herhalde çayır çimen gösterdim bir ara, kusura bakmayın. Çünkü zor oluyor hem yürüyüp hem kamera tutmak. Buralar Açıksaray henüz daha keşfedilmemiş hazine niteliğindedir. Buralarda gerçekten korunması, belgesel olarak değerlendirilmesi ya da film çekilmesine uygun o kadar doğal platolar var ki insan diyor ki yani bu tür memleketimizde bu tür doğa parçalarının olmasına gerçekten insan gıptayla bakıyor. Övünüyoruz da zaman zaman. Ben diyorum ki iyi ki bu doğa harikası yerler bizim memleketimizde. Şuradan başka bir şey göstereceğim. Oraya kadar gidemeyeceğim ama uzaktan çekme imkanı var. Şu yine yarım durmuş, içinde küçük bir ek ev olan başka bir kaya parçası var. Bir de şuradan karşıdaki evleri çekeceğim ben. Oralarda aslında çok güzel saraylardır. Yani şu saraylara baktığımızda bak mesela karşıda görünüyorum, bilmiyorum şuradan bakınca. Canlı saraylar niteliğinde buralar. Fakat gerek tanıtım yapılmadığından gerekse ciddi olarak üzerine eğilip yani bir korunmadığından da söyleyeyim. Çünkü oralarda bayağı çöküntüler vardı. Karşı şeyler falan. Biraz tahrip olmuş. Yani aslında biraz uzaklaşmış gibi görünse de aslında yine koruyan kalıntılar vardı. Çok teşekkür ediyorum. Sıcakta Ve gezerek çekilmesi biraz zor bir video. Şuradan yerdeki çakıl taşlarını göstereceğim size. Bu çakıl taşları dışarıdan getirilip dökme falan değildir. Bu çakıl taşları buranın orijinalinde var. Çünkü buralar zamanında Kızılırmak'ın getirdiği çakıllarla kaplıymış ve yukarıdan gelen Melendiz'den ve Hasan Dağı'ndan gelen sular da buraya çakıllar getirirmiş zaten. Bir de şöyle geçelim. O büyük Melendiz çayın aktığı yeri göstereyim size. Şu görünen derede eskiden bayağı ırmak gibi çay akarmış. Fakat bu derenin dolusu şimdi yok tabii. Dün de söyledim. Anadolu'da ciddi bir kuraklık var. Bunlar her tarafa da yansıyor zaten. Şöyle bir de geniş alanda ölçü aldıktan sonra kapatıyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.